Evet arkadaşlar, tarih bilimine giriş ünitesinden devam ediyoruz. Sıradaki konumuz tarih biliminin yöntemi. Nedir bu tarih biliminin yöntemi? Aynı zamanda 5T kuralı olarak adlandırılıyor. Yani burada bize şunu sormaya çalışıyor. Siz birer küçük tarihçisiniz ve birer eser yazacaksınız. İşte Ayşe, Fatma, Ali, Mehmet her neyse. Ben size diyorum ki sen işte bana İstanbul'un fethiyle, sen Çanakkale Savaşı'yla, sen Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bana bir eser vereceksiniz. Ve ben onu onaylayacağım. Sizin takip etmeniz gereken aşamalar 5T kuralı, yani tarih biliminin yöntemidir arkadaşlar. Nedir bu? Hemen bir bakalım. İlk aşamada ne yaparsınız siz? Ben size eser yazmanız için bir metin vermişim ya da işte bir konu vermişim. Siz de bunun araştırmasını yapacaksınız ve bir eser ortaya çıkaracaksınız. İlk aşamada ne yapacaksınız? Tabii ki de siz o konuyla ilgili kaynak araştırması yapacaksınız. Biz buna ilk aşamada tarama diyoruz. Yani ne taranacak? Tabii ki kaynaklar. Biz kaynakları ilk olarak üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Nedir bunlar? Yazılı kaynak, yazısız kaynak ve sözlü kaynak. Yazılı kaynak nedir? Benim elde ettiğim belgede ya da ne bileyim bir objede üstünde muhakkak ki yazının olması gerekiyor arkadaşlar. Ben buna yazılı kaynak diyorum. Örneğin kil tabletler. Diğer bir örnek antlaşma metinleri gibi örnekler verilebilir. Diğer bir örnek yine para. Evet arkadaşlar, bizim yazılı kaynaklarımız kil tabletler, antlaşma metinleri, para ve benzeri olabilir. Hani bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yeter ki üstünde yazısı olsun. Hemen geçiyorum. Yazısız kaynak. Yazısız kaynak deyince aklınıza direkt olarak tarihe yardımcı bilimlerden arkeoloji gelecek. Arkeoloji ne demek? Arkeoloji arkadaşlar kazı bilimidir. Kazı. O zaman yazısız kaynağım nedir? Arkeolojik kazılar sonucunda benim elde ettiğim objeye ben yazısız kaynak diyorum. Üstünde herhangi bir yazı olmayacak arkadaşlar. Bu ne olabilir? Hemen bir örnek verelim. Fosil. Fosil ne demek? Canlı kalıntısı demektir. Üstünde herhangi bir yazı var mı? Yok. Atıyorum mermi. Çanakkale Savaşı'nda kullanılan bir mermi. Nedir arkadaşlar? Üstünde yazı olmadığı için bu da benim için bir yazısız kaynaktır. İşte o döneme ait çanak çömlekler, bunlar da Yazısız kaynak yine çoğaltabiliriz. Savaş aletleri. Bunların üstünde, bu objelerin üstünde herhangi bir yazı olmadığı için ben bunu yazısız kaynak olarak sınıflandırabiliyorum. Sözlü kaynağa bakacak olursak, ne demek sözlü kaynak? Şu demek arkadaşlar, kulaktan dolma bilgilerle nesilden nesile aktarılan olağanüstü hikayelere biz sözlü kaynak diyoruz. Yani bunlar nedir? Destanlardır ya da menkıbelerdir. Menkıbe de demek arkadaşlar olağanüstü hikayelerin anlatıldığı eserlerdir. Evet, genelde öğrenciler yazısız kaynakla sözlü kaynağı karıştırabiliyor. Şöyle yıldız atıyorum. Yazısız kaynakla sözlü kaynak arasındaki fark nedir? Yazısız kaynakta benim elimde bir objenin olması gerekiyor arkadaşlar. Benim elimde bir obje varsa bu benim için yazısız bir kaynaktır. Yine biz kaynakları bunun dışında ikiye daha ayırıyoruz. Birinci elden kaynaklar ve ikinci elden kaynaklar. Birinci elden kaynak nedir? Şudur arkadaşlar, o döneme ait eserlerin olması lazım. O döneme ait eserler. Nedir bunlar? Bu tahtadaki örneklerden hangisini gösterebilirim ben buna? Birinci elden kaynaklar, kil tabletler. Mesela Orhun kitabeleri. O döneme ait mi Göktürklere? Evet, onlara ait. O zaman birinci el kaynak. Antlaşma metinleri. Mesela bir Kadeş Antlaşması. Mısır'la Hitit arasında imzalanıyor. Günümüzde Hitit diye bir uygarlık var mı? Hayır, yok. Bu yüzden nedir? O döneme aittir. O dönemde mührü basılmıştır bunların. Para yine işte Kanuni Sultan Süleyman dönemine ait altın bir para. Nedir arkadaşlar? Yine o döneme ait bir eserdir. Yani birinci elden kaynaktır. Çanak çömlek o döneme aittir. Çanakkale Savaşı'nda kullanılan bir mermi o döneme aittir. Fosil yine zaten canlı kalıntısı olduğu için yaşadığı dönemin hemen ardından biz onu kaynak olarak alıyoruz. Yani birinci elden kaynaklara o döneme ait eserlerin hepsi giriyor. İkinci elden kaynak nedir o zaman? Hemen şöyle uzun uzun yazmayacağım. O döneme ait eserlere bakılarak yazılmış eserlerdir. Bunun en güzel örneği nedir? Ansiklopediler ya da günümüz tarihçilerinin yazdığı eserler. Mesela bir İlber Ortaylı. Osmanlı kuruluşuyla ilgili bir eser kaleme alacak olsa bu hangi kaynak türüne giriyor? Birinci elden mi, ikinci elden mi? Tabii ki ikinci elden. Çünkü Osmanlı kuruluşunda İlber Ortaylı yaşadı mı? Hayır, yaşamadı arkadaşlar. Bu yüzden biz buna ikinci elden kaynak diyoruz. Geçiyorum 5T kuralında birinci aşama kaynak taramayı da ikinci aşamaya. İkinci aşama nedir? Hemen ona bir bakalım.
İkinci aşama arkadaşlar, ben kaynaklarımı ayırdım, topladım daha doğrusu. Bunları belli bir düzene göre ayırmak zorundayım. Biz buna tarih biliminin yönteminde tasnif diyoruz. Yani sınıflandırma. Şimdi ÖSYM size burada Türkçeleştirilmiş şekilleriyle sormaz arkadaşlar. İşte sınıflandırma, eleştiri falan bu şekilde sormaz. Tamamıyla bu kavramlarla sorar. Tasnifin sınıflandırma olduğunu anlayabilmek için size küçük bir tüyo. Umarım sizin için tüyo olur tabii. SNF'den yola çıkabilirsiniz. Sınıf. Tasnif, sınıf, sınıflandırma. Bu şekilde yola çıkabilirsiniz. Biz sınıflandırmayı neye göre yapıyoruz? Yine 3 maddemiz var bizim burada. Zamana göre sınıflandırma, daha doğrusu tasnif diyelim. Bu şekilde karşınıza çıkacak çünkü. Mekana göre tasnif. Şöyle bir de yazabilsem. Ardından konuya göre tasnif. Zamana göre. Zamana göre tasnifte, sınıflandırmada başlıkta bana muhakkak ki bir zaman kavramı vermesi lazım. Mesela ilk çağ tarihi. Zaman kavramım hangisi benim? Çağ. Diğer bir örnek 17. yüzyıl. Benim zaman kavramım hangisi? Yüzyıl. O zaman bunlar neye göre bir sınıflandırma? Zamana göre. Geçiyorum mekana göre. Zaten isminden bellidir. Bana belli bir yer ismi vermesi lazım arkadaşlar. Örneklere geçiyorum hemen. Mezopotamya tarihi. Mezopotamya, şöyle uzun uzadıya yazayım. Mezopotamya tarihi. Bana belli bir mekan vermiş mi? Evet vermiş. Mezopotamya neresi? Fırat ile Dicle arasındaki bölgeye biz tarihte Mezopotamya diyoruz arkadaşlar. Bu bölgeyi bize verdiği için bu nedir? Mekana göre bir sınıflandırmadır. Başka ne diyebiliriz? Avrupa tarihi. Burada herhangi bir zaman kavramı var mı? Hayır, yok. Avrupa bizim için bir mekandır. Bir coğrafi bir bölgedir. O zaman nedir bizim sınıflandırmamız? Mekana göre sınıflandırma, Avrupa tarihi. Konuya göre benim burada ne mekanım olacak ne de zamanım olacak. Bana siyasi, sosyal bir başlık verebilir. Mesela Osmanlı tarihi. Hemen şöyle siyahla yazayım. Osmanlı tarihi. Burada Osmanlı, evet biz Osmanlı'nın nerede olduğunu biliyoruz. Ancak başlıkta bana Osmanlı ile ilgili coğrafi bir bölge vermiş mi? Hayır, vermemiş arkadaşlar. Bu yüzden benim konuya göre sınıflandırmama giriyor. Başka bir örnek.
Bizans tarihi. Nedir? Bizans'ın evet nerede olduğunu biliyoruz. İstanbul merkezde, ancak bana burada yer ismi vermiyor. Devletin isimlerini veriyor arkadaşlar. Bu yüzden konuya göre sınıflandırma. Burada ÖSYM'nin bir kelime oyunu var ve buna birçok öğrenci maalesef düştü. Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'nı hangi sınıflandırmaya göre alacağız sizce? Evet, doğru söylüyorsunuz, konuya göre. Konuya göre sınıflandırmaya. Neden? Çünkü burada genellikle zamana göre tasnifle karıştırıldı. Burada benim herhangi bir zaman kavramım var mı? Hayır, yok. Bu tamamen bir savaşı ifade etti. Şimdi ben biliyorum evet Birinci Dünya Savaşı 1914-18 arasında. Ama burada bana zaman vermemiş. Bana mekan da vermemiş arkadaşlar. Savaşın başlığını söylemiş bana. Bu yüzden ben bunu konuya göre sınıflandırmaya alıyorum. Aman dikkat buraya. Geçiyorum tasniften sonra benim üçüncü aşamam. <clears throat> Tasniften sonraki üçüncü aşama tahlil. Yani diğer bir ismiyle çözümleme. Bu ne demek? Hemen şöyle bir somutlaştırayım gözünüzde. Ben gripim ve doktora gittim. Doktor zaten az çok ne olduğunu, bende ne olduğunu anlayabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Bendeki anladığı hastalığı belgelemesi lazım arkadaşlar. Bazı, hani ben bunu tahmin ettim, bu kız griptir, hani ona göre ilaç vereyim. Yok arkadaşlar. Nedir? Benim bir tahlilimi yapması lazım. İşte bana kan tahlili verdi. Düşünceleriyle orada kan tahlilinde benim kan değerlerim göründü. Elinde bir belge var ve kendi zaten tahmini var. Burada arkadaşlar kendi tahminini neyle belgeledi? Elindeki kan tahliliyle. Yani benim düşüncem burada da ispatlandı diyor. Benim o zaman ne olabilir tahlil aşamam, yani çözümleme? Şu olabilir: ben kaynaklarımı toparladım. Onu atıyorum zamana göre sınıflandırdım. Bunlar zamana göre sınıflandırılmış kaynaklar. Her birinde bir konuyla ilgili bilgi diğerinde de aynı mı? Ben bunları bir karşılaştıracağım. Benim tezlerimi doğruluyor mu hepsi? Bunları karşılaştırma aşaması çözümleme, yani tahlil. Geçiyorum dördüncü aşamaya. Dördüncü aşamamız bizim tenkit aşaması. Yani tenkit demek eleştiri demektir. Eleştiri aşaması. Biz tenkiti iki şekilde yapıyoruz. İlk olarak iç tenkit, ardından dış tenkit. İç tenkit ne demek? Dış tenkit ne demek? Yine somutlaştırayım sizin için biraz.
Şudur. İç tenkit, dış tenkit. Ben ilk dersimi anlatmaya başladım. Kamera karşısına geçtim. Siz videoyu açtınız. Burada benim ilk olarak fiziksel özelliklerime bakıyorsunuz tabii. Hani görüntü olarak bakıyorsunuz. İşte ya hocam sana yeşil yakışmamış. Ya da ne bileyim sana işte krem rengi şal hiç yakışmamış. Bir daha takma onu gibi gibi. Ne oluyor? Siz beni fiziksel olarak eleştirdiğiniz zaman benim dış tenkitimi yapmış oluyorsunuz. Bir eserde bunu düşünelim. Bir eser var elinizde ve bu eser bir tarih kitabı olduğunu düşünün. Bunun kalınlığı, inceliği, dışarıdaki hani kapağındaki rengi, basım yılı, yazarı, puntoları, yazı puntoları, bunların hepsi nedir? Dış tenkittir arkadaşlar. Yani tamamıyla fizikseldir bu. Geçiyorum iç tenkite. İç tenkit nedir? Ben yine kamera karşısındayım. Videolarımı ilerlettim, konularımı ilerlettim ve siz diyorsunuz ki ya bu hoca çok asık suratlı ya da çok güler yüzlü, sinirli birine benziyor. Yani benim duygu durumumu eleştirmeye başlıyorsunuz, yorumlamaya başlıyorsunuz. Bu iç tenkit oluyor. Hemen eserlerden gidelim. İç tenkiti nasıl olur eserlerin? Şöyle yine eserinizi aldınız, dış tenkitini yaptınız. Kalınlığı, inceliği, rengi, yazısı, basım yılı, basım tarihi falan filan bunların hepsini eleştirisini yaptınız. Ve içeriğine bakmaya başlıyorsunuz. Ne kadar akıcı cümleler kullandığı, beni hani benim anlayabileceğim düzeyde mi? Yazı puntoları, kelimelerin düzgün yazıldı mı yazılmadı mı bunlara bakılması gibi eleştiriler benim iç tenkitim. Yani içerik oluyor. Evet, tenkit aşamamız bu şekilde. Hemen geçiyorum. Şöyle. Beşinci ve son aşamaya 5T kuralı demiştik çünkü. Beşinci aşamamız bizim terkip aşaması. <clears throat> Terkip ne demek? Sonuç demek. Ben bütün bu aşamalardan geçtim ve artık benim eserim hazır. Ben eserimi size sunuyorum. Yani basılmış hazır bir kitap. Bu nedir? Benim ulaştığım sonuç. Yani terkip aşamasıdır arkadaşlar. Neden 5T kuralı diyoruz? Çünkü burada hepsi T ile başlıyor. Şu şekilde. Bu sorularda nasıl çıktı? Hemen onu söyleyelim. ÖSYM bunu şu şekilde sordu. <coughs> Sıralamasını arkadaşlar. Hangisinde sıralaması tarih biliminin yöntemi aşağıdakilerden hangisinde doğru bir sırayla verilmiştir şeklinde çıktı. Bizim bunun sırasını o yüzden bilmemiz gerekiyor. Özellikle AYT için. Geçiyorum bunu.
Hemen diğer bir tarih bilimine girişte konu başlığımız tarihe yardımcı bilimler. Tarihe yardımcı bilimler. Nedir bunlar? Birçok tarihe yardımcı bilim var arkadaşlar. Bunlardan ilki deminden beri zaten bahsettiğimiz arkeoloji. Yazalım alt alta. Arkeoloji, ardından antropoloji, nümizmatik, paleografya, epigrafya, etnografya, filoloji, kimya, diplomasi, hemen şöyle yana geçiyorum, coğrafya, sosyoloji. Evet, bunlar bizim tarihe yardımcı bilimlerimiz olarak geçiyor arkadaşlar. Arkeoloji ne demek? Hemen ona bir bakalım. Arkeoloji demek kazı bilimi. Yani demin zaten bahsettim size, kazı biliminden tarih nasıl faydalanacak? Şöyle faydalanacak. Kazılardan elde edilen objeler bizim için çok önemli buluntulardır. Tarihe kaynaklık yapabilecek objelerdir arkadaşlar. Antropoloji nedir? Antropoloji ırk bilimidir arkadaşlar. Nümizmatik para bilimi. Şimdi para bizim için çok önemli. ÖSYM bunu sormayı çok sevdi arkadaşlar. Paradan hangi bilgilere ulaşılabiliyor? Bunu sordu. Bakalım, yanınızda yörenizde eğer bir para varsa hemen bir bakın. Paraya baktığınızda siz bir milletle ilgili nelere ulaşabiliyorsunuz? İlk olarak onun kullandığı madene, yani ekonomiye. Ardından ekonomiden sonra o milletin önemli temsilcisine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizimkinde kimdir? Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Burada lider diyebilirim. Ardından yönetim şekli. Bizim paralarımızda ne vardır? Türkiye Cumhuriyeti yazar arkadaşlar. Cumhuriyet nedir? Bir yönetim şeklidir. Yönetim şekline ulaşabilirim. Hemen diğer bir maddemiz yine bizim kullandığımız alfabe, yazıya ulaşabiliyoruz biz. Bu yüzden yazıyı da ele alıyoruz. Paradan ulaştığımız maddeler: ekonomi, lider, önemli lider, yönetim şekli, yazı. Bunları lütfen bilelim. ÖSYM bunu sordu. Paleografya. Hemen şurayı siliyorum ben.
<clears throat> Paleografya ne demek? Yazı bilimi demek arkadaşlar. Yazı bilimine paleografya diyoruz. Epigrafya, kitabe. Kitabe nedir? Yine taş üstünde yazılan yazılar. Orhun kitabelerinden aklınıza gelsin. Etnografya, öz kültür. Öz kültür bilimi olarak geçiyor. Filoloji. İlk üç harften aslında biraz size yardımcı olabilir. Sadece bir harfini değiştireceksiniz. Dil bilimi. Ardından kimya. Kimyada karbon 14 metodu var. Ne işimize yarar bu karbon 14 metodu? Şöyle bizim fosiller elde ediyoruz demiştik demin. Fosillerin yaşına bakıyor, kemik yaşına bakıyor arkadaşlar ve hangi yıla ait olduğunu bize kimya bilimi veriyor. Ardından diplomasi. Zaten şöyle diyeyim, siyaset. Siyaset bilimi olarak geçiyor. Coğrafya, yer bilimi ve sosyoloji arkadaşlar, toplum bilimi. Evet, umuyorum ki atladığımız yoktur. Evet, tarihi yardımcı bilimlerden şimdi bakalım ÖSYM hangilerini en fazla sordu? ÖSYM arkadaşlar nümizmatiği çok seviyor. Paleografyayı çok seviyor. Epigrafyayı, filolojiyi çok seviyor arkadaşlar. Tarihi yardımcı bilimlerimiz bu şekilde.